Elegance Çeyiz'den merhabalar. Bir çeyiz setim daha bitti. Su kurdelesinden yaptım. Su modelim. Bohçası normal bohçalardan hem büyük hem de işlemesi de büyüktür. Örtü olarak kullanabilsin gelinimiz diye havlusu, seccadesi, tesbihliği ve tesbihi. Şöyle tesbihi. Havlularım, orkide modelim, fantazi modelim, ok güller, şöyle yakından melek kanatları, melek kanatları modelim, orkide modelim, gelin damat modelim, ok güller, kadife modelim, orkide modelim, punch modelim ve su modelim. Güzel günlerde kullanın inşallah.